Kadir.
Buyur ağam.
Sefa tayı hazırla.
Nereye?
Rıza'ya haber sal. Yağmurdan sonra dikenli düzde bekliyorum onu.
Niye?
Konuşacağım.
Neyi?
Olanları konuşacağım.
Ya baba sen bana inanmıyor musun? Güvenmiyor musun bana?
Babandan bahsederken gözlerin ışıldıyor.
Senin içinde de fırsatını bulsa dışarı çıkacak bir Seyit Bey var sanki.
Damarlarında Baraz Ali'nin, Seyit Bey'in kanı dolaşıyorsa kendi yaşamını kendin seçemezsin. Kaderimiz bu bizim.
Sonuç olarak Rıza İhsan'ı kazayla öldürmüş. Sen ona ateş edince o da kendini korumak istemiş.
Yani sen de buna inandın öyle mi baba? Bana, öz oğluna inanmadın, o Rıza şerefsizine inandın öyle mi baba ha?
Ona gerçekten inansaydım, sen böyle benim karşıma geçip bana hesap sorabilir miydin? Böyle bağırıp çağırabilir miydin? Ha? Kalk ayağa! Şimdilik Rıza'ya kimse dokunmayacak. Eğer içinizden birinin onun peşine gittiğini görürsem veya duyarsam vay haline.
Ne yani? Abimin katili elini kolunu sallayarak dolaşacak, koskoca Barazoğullarından kimse ona dokunmayacak öyle mi baba? Kusura kalma ama bu beyliği yönetmekten aciz kalıyorsun ha.
Yeter lan!
Utanmazlar! Hala iktidar kavgası mı yapıyorsunuz? El birliğiyle öldürdünüz İhsan'ımı. Belinize silahla gezmeyi erkeklik sanıyorsunuz. İşte silahla sağladığınız erkekliğin bedeli. Öpün de başınıza koyun erkekliğinizi.
Lafını bil de konuş yenge hanım. Abimi o puşt Rıza öldürdü, tamam mı? Hadi babam anlamıyor, bari sen anla.
Rıza, Ahmet, şu bu. Tetiği kimin sıktığının ne önemi var ha?
Vallahi sizin için bir önemi olmayabilir ama Rıza sıktı. Onun yerine de el kadar Sabi'yi aldılar içeri. Ben de buna göz yumdum. Niye biliyor musunuz? Ben kendi ellerimle öldüreceğim o Rıza'yı.
Kimse kimseyi öldürmeyecek. Kanı kanla yıkamayacaksın. Son sözüm bu.
Öyle mi Seyit ağam? O zaman rahmetli abimin biricik eşine soralım. Bakalım o ne diyecek. Dila Hanım, bu Rıza Selamoğlu abimi gözümün önünde vurup öldürdü. Anladın mı? Şimdi ben sana soruyorum. Rıza'nın bir köşeye kıstırılıp öldürülmesini mi istersin? Yoksa sen de babam gibi bu olayın bir kaza olduğu hikayesine inanmayı mı? Hangisine? Ha Dila Hanım? Hangisine?
İhsan'ım gittikten sonra bir değil bin cana kıyılmış ne önemi var? İstanbul'a dönüyorum ben.
Kaçıyorsun yani. Kaç kaç. Senin gibi şehirli kızlara da bu yakışır zaten. Aferin.
Dur. Sana git de diyemem, kal da diyemem. Ama velakin gitsen de kalsan da sen artık benim kızımsın. Gelinimsin. Sen artık bir Barazoğlusun. Bu konak senin evin, barkın. Sarıgöl senin toprağın. Dünyanın öbür ucuna da gitsen bunu sakın aklından çıkarma.